Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere 14 Haziran 2020 Pazar İstanbul Altılısını vereceğim. İlk ayak 5. koşuyla başlıyor. Şükrü Dinçel koşusu, kısa vade 7 bir yarış, 4 yukarı İngilizler, 2000 sentetik. Şimdi ben burada 1 numaralı Big Brown'un kafayı almasını bekliyorum. Arkasına da Çeko Dayı, Grashof ve 2 numaralı Black Wasp dizilirler diye düşünüyorum. Yani Big Brown önde gider. Black Wasp, Çeko Dayı ve Grashof da onun arkasında takip edecekler. Arkadaki 2-3-4 sıralaması değişebilir. Onların arkasında da 3 numaralı Kurtaralo ve 6 numaralı Victor Is Ours da arkalardan gelecek arkadaşlar. Victor Is Ours aynı zamanda Olivins'le eküri. Yani benim buradaki ilk tercihim, favorim 3 numaralı Kurtaralo olacak. Yani arkadan sprintiyle gelip bu yarışı kazanabilir. İkinci tercihim de 6 numaralı Victory is Ours olacak. Victory is Ours 6 numara, 7 numaralı Olivins'le eküri. Yani ben burayı 3-6 olarak geçeceğim. Ama kapalısı normalde 3-6, 5-8, 1 arkadaşlar. Ama ben şahsi kuponumda 3 ve 6 olarak geçeceğim. Şimdi ikinci ayağa geçersek 6. koşu handikap 15 bir yarış, 4 ve yukarı Araplar 2000 sentetik. Şimdi 6 numaralı bu, 2 numaralı Karkamış, 7 numaralı Sarrafşah, 1 numaralı Hazar Denizi, 4 numaralı Yurt Yapan, 5 numaralı Serden Geçer. Bunlar önde gidecek safkanlar arkadaşlar. Hızlı yarış olacağını düşünüyorum. Burada Hazar Denizi'nin kilosu da 63 kilo. Yani Mehmet Kaya binecek. Kendi atları. Ama zorlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve altılıyı para götürme adında da ben yarın kuponumda yer vermeyeceğim. Önde gidecek safkanlara yer vermeyeceğim. Yani arkadan gelecek olan 8 numaralı Lazoğlu'm. Yani uzun zamandır takibimde. Son zamanlarında kötü yarışlar çıkarmıştı ama yani ben kendisinden güzel bir yarış bekliyorum. İlk tercihim, favorim 8 numaralı Lazoğlu'm. İkinci tercihim de 3 numaralı Bir Ömür olacak arkadaşlar. Yani burada yurt yapan da tutuyorum ama Daniel Kaya biniyor. Daniel Kaya'yı tutmadığım için yarın kuponumda yer vermeyeceğim. Yani ve ikinci ayak benim yarın kuponumda arkadaşlar 8 numaralı Lazoğlu'm ve 3 numaralı Bir Ömür şeklinde olacak. Dediğim gibi 4 numaralı yurt yapan da onlara rakip ama ben kuponumu ikinci ayak 8 ve 3 olarak geçeceğim. Üçüncü ayağa geçersek arkadaşlar Maiden dişi yarış. 3 yaşlı Araplar 1000 sentetik kısa mesafeli. Aslında şartlı bir yarış bu. 3 yaşlı Araplar.
Yani burada 9 numaralı Samsun Karataş binecek yarın ve 12 numaralı Zazu Hişman Çizik binecek. Yani hem orijinlerinden dolayı hem de Karataş ve Hişman Çizik'in binmesinden dolayı Zazu bir de Tamerinoğlu ama Tamerinoğulları genelde uzun mesafe koşar. İkisi de yarın favori çıkacaklar diye düşünüyorum. Ben ikisini de yıkıp yine kuponumda yer vermeyeceğim arkadaşlar. Ben burada ilk tercihim 3 numaralı Hasret Köprüsü olacak. Yani yarın Kazibert yavrusu, yani ağır favoriler yıkıldığında Hasret Köprüsü'nün Kazibert yavrusu olduğu için etkili bir yarış çıkaracağını düşünüyorum. Burak Averberk de sert biner diye düşünüyorum. İlk tercihim, favorim 3 numaralı Hasret Köprüsü. İkinci tercihim burada 5 numaralı İlsum olacak arkadaşlar sürprizle. Üçüncü tercihim 1 numaralı Beyaz Su olacak. Ve son tercihim de 4 numaralı Hecemine olacak Gökhan Kocakaya'yla. Yani ben 3. ayakta yarın sürpriz arayacağım tay yarışında ve sıralamam 3, 5, 1, 4 şeklinde arkadaşlar. Şimdi 4. ayak günün zevkli koşularından biri olacak. Ali Doğan ünlü koşusu, kupalı bir yarış, açık 3 bir yarış, 4 ve yukarı İngilizler 1400 çim. Şimdi 4 tane safkan yarışıyor ve ben 3'ünün arasında geçeceğini düşünüyorum. Şimdi burada Ritim Divine Özcan Yıldırım'la çok ön plana çıkıyor. Normal şartlarda kazanması lazım ama yani ben Özcan Yıldırım'a güvenemiyorum arkadaşlar. Sonra 4 numaralı Ulan Bator var. <laughs> Halis Karataş binecek. Zaten en ciddi rakibi. Ama ona da güvenemiyorum arkadaşlar. Çünkü güvenemiyorum yani hem altılıya da para yaptırmamız da lazım. Şimdi bu yarışı koşturduğumda Ritim Divine Özcan Yıldırım'la kafayı alır diye bekliyorum. Arkasına 2 numaralı Klaus gelebilir Mustafa Çiçek'le. Bir aksilik olur olmazsa gelir. Aksilik olursa arkalarda kalır. Sonra arkasına 4 numaralı Ulan Batur gelir diye düşünüyorum. Yani Ulan Batur Ritim Divine'ın arkasında gider. Gökhan Kocakay'ı da zaten bütün yarışı bırakır. Karataş'ın arkasına gelir. Yani biraz önde gidebilme ihtimali bile olsa o Karataş'ı kollar, geçmeye çalışır. Ve ne yapar ne eder geçebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yarın burada 3 Ritim Divine ve Ulan Batur zaten favori de önce çıkacaklar. Ama benim ilk tercihim en arkadan gelecek olan 1 numaralı Hawking olacak. Hem sürpriz arayacağım. Ama buraya 4 ve 3'ü de yazacağım arkadaşlar. Yani burayı kapatmış olacağım. Yani 4. ayaktaki sıralamam 1, 4, 3. 5. tabela ayağına geçersek 5. tabela ayağı yine Sadık Eli Yeşil koşusu, kısa vade 9 bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1900 çim.
Şimdi burada 6 numaralı Kingsman var. Hişman Çizik biniyor. Türkiye'nin teki çıkacak. Hak ediyor da. Yani oradan bakıyorum, buradan bakıyorum, yıkılmıyor. Eğer yarın yıkılırsa Hişman Çizik'ten yıkılır. Başka bir şey demeyeceğim. Hatta yıkılırsa da kısmet diyeceğim ama yıkılacağını da düşünmüyorum arkadaşlar. Benim 5. tabela ayağındaki bankom 6 numaralı Kingsman. Son ayağa geçersek 10. koşu şartlı 3 bir yarış. Dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 2000 sentetik. Biliyorsunuz dişilere ait yarışlarda genelde sürpriz çıkıyor. Zaten biraz favoriler programda ön planda. Son ayakta da yine sürpriz arayacağım arkadaşlar. Ve zaten 14 tane safkan var. Sürpriz çıkma ihtimali de yüksek. 5 numaralı Ark Royal ile 11 numaralı La Cuerda'nın ben önde gideceğini düşünüyorum. 11 numaralı La Cuerda Özcan Yıldırım biniyor. 5 numaralı Ark Royal'e de Gökhan Gökçe biniyor. Onların önde gideceğini düşünüyorum. Arkalarına 4 numaralı Only for Love gelir Mustafa Çiçek'le diye düşünüyorum. 7 numaralı Bonus gelir Mehmet Kaya'yla. Sonra arkalarına da 9 numaralı Güzel Kızım gelir diye düşünüyorum. Yani yarış 5-11, 4-7-9 sıralamasıyla önlerde koşabilir. Burada 11 numaralı Lacoer bayağı ön plana çıkacak. Yarın da favori çıkar diye düşünüyorum ama ben hem yıkacağım hem yazmayacağım arkadaşlar. Benim buradaki ilk tercihim 1 numaralı Aragona olacak. İkinci tercihim 2 numaralı Gypsy Girl olacak İşman Çizik'le. Üçüncü tercihim Mustafa Çiçek'le 4 numaralı Only for Love olacak. Son tercihim de 7 numaralı Bonus olacak arkadaşlar Mehmet Kaya'yla. Aslında burada 8 numaralı Cingoroz da yazılabilir ama Akın Sözen'den dolayı yazmayacağım arkadaşlar. Son ayaktaki sıralamam 1, 2, 4, 7. Yine küçük bir kupon verdim sizlere. Şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.